Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erdal. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta hayatta kalma videosu çekiyoruz. Arkadaşlar bazı videolarda, ilk videolarımızda hep yaratıcı videoları çekiyorduk ama şimdi ise e, şimdi ise e, şimdi ise he, hayatta kalma videosu çekiyorduk arkadaşlar. Unuttum. Tamam. Evet arkadaşlar, size bir haberim var. Video biraz kötü olabilir. Bir tane büyücü vardı arkadaşlar ama iki gündür kapıma dayandı. Birkaç gündür ses soluğu kesildi galiba, gitti. Bazı büyü bazen ben oynarken böyle kapıma dayanıyordu yani arkadaşlar. Kapıma dayanıyordu, korkuyordum yani. Hemen arkadaşlar ilk önce evin etrafını bir gözetleyelim, hemen şöyle gözetleyelim. Ee, bence bir şey yok. Uyuyalım bence, uyuyabiliyor muyuz? Aynen uyuyalım arkadaşlar. Sonra da hemen e, ne yapalım? Odun kazmaya gidelim arkadaşlar. Bu arada bazı video vardı. Hmm, burada arkadaşlar ses açık mı? Evet. Burada yeni kapımız. Yani arkadaşlar her odanın ayrı bir kapısı var. Bu odanın ayrı. Giriş kapısının, yatak odasının ayrı. Evet arkadaşlar, şimdi hemen ta en kötü kazmalarımı alacağım. En iyilerini almayacağım. Şöyle alacağım. Ee, ondan sonra da küreğimizi alalım. Odunumuz daha var ama bunlar bize yetmez yani. Hem biraz da kömür toplayayım. Bir dakika daha çıkmayalım. Kimse var mı? Büyücü bey, orada mısınız? Ee, bence hiç yalan söylemeyeyim. Korkum yok yani. Adam sen çık lan karşıma bebek. Adam sen çıkarsın lan karşıma bebek o. Ya arkadaşlar benden korktu yani. Arkadaşlar nasıl korkuttum ama değil mi? Çok güzel korkuttum. Abi ben bir şey demedim abi. Abi ben bir şey demedim. Abi oradaymış. Arkadaşlar oradaymış. Kapat şu kapıyı arkadaşlar. Korkuyorum, çok kötü bir şeyler yapın arkadaşlar. Ay, ay korkuyorum. Oğlum biz orada ne dedik? Hay benim şom ağzıma. Yani arkadaşlar karşımda bekliyormuş. Bekle geliyorum diyor resmen. Bekle geliyorum diyor. Arkadaşlar toprak bile kazmam. Hemen onu gözetleme kulesinden izleyeceğim. Ne yapıyor yani?
Ne yapıyor bir izleyeyim yani. Evet arkadaşlar, işte orada. Adam sen geliyorsun lan bebek. Şşş. Adam, adamım ne yapıyorsun? Hey adamım. Ne yapıyorsun lan bebek? Etrafına şeyler almışsın. Şunlar, şunlar var ya. Hiç yani beni görmüyor yani. <laughs> Benden korkuyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar oradan nasıl çıktı? Aa, bebek ne yapıyorsun lan bebek? Ba- bunun bazı yapraklarını kırdım. Lan bebek. Bir dakika arkadaşlar. Kanala abone olmayı olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lan bebek. Ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar ama iyi korktum. Ee, bence demir almak için büyücüye değil. Arkadaşlar bence hemen ben yer altından yer altımda var arkadaşlar yani. Bunu hiç karışmayayım ben. Hemen şöyle şurayı da kapatayım. Evimin her yanını kapatacağım yani arkadaşlar. Buralar da kapalı. Evet iyi. Şimdi arkadaşlar meşalemizi alalım. Meşale nerede? Ee, meşale meşale. Aa, meşalenin hepsini bu odaya harcadık. Doğru ya. Şuradan birkaç meşale alalım ya. Bir tane olsa yeter yani. O kadar da fazla derine inmeyeceğim. Her kapıyı kapatacağım arkadaşlar. Her kapıyı. Evet. Buradan başlayalım. Buradan başlayalım hemen. Ee, hadi gir. Ay, evet. Buradan başlayalım. Basalım. Daha önce ben buralara geldim yani arkadaşlar. Buraların böyle olması normal. Yani oh, korkuyorum ya. Korkuyorum yani arkadaşlar. Bir büyücü geldi var ya. Ee, nasıl korktum yani arkadaşlar. Çok kötü korktum. Aa, burada mağara mı var? Yokmuş yani. Hemen şöyle kazalım. Demir lazım bize yani arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan hatırlatayım. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Ee, lütfen emeğimi, emeğimin karşılığını boş, boşa çıkarmayın yani arkadaşlar. Sizin için çekiyoruz. Sizin mutlu olun diye. Siz video izlerken mutlu oluyorsanız ben de arkadaşlar videoyu beğendiğimde videoyu, video beğendiğinizde mutlu oluyorum. Daha yani arkadaşlar isterseniz o video, video başa sarabilirsiniz. Nasıl korktuk ama büyücüye o kadar laf attık arkadaşlar. Sonra bir karşımıza baktık. Büyücü karşımıza çıktı. İnanılmaz bir andı var ya.
Acayip korktum. Sence arkadaşlar size bir dersen ee, e, bu eşyalarla ne, bu demirle ne işim var derseniz arkadaşlar ben bunların bazılarını eritiyorum, bazılarını ise ev eşyaları yapıyorum. Yani arkadaşlar demirin şeyi çok büyük. Hele arkadaşlar yaratıcıda size bir soru sorayım. Bence çok mantıklı bir soru. Yaratıcıda arkadaşlar yaratıcıda her zaman derler toprağa ne yapacağız ya derlerdi. Her zaman toprağa atarlardı. Ama hayatta kalmada şimdi arkadaşlar toprak büyük önem taşıyor yani. Ben bile e, ben bile var ya şimdi her zaman e, yanımda toprak olmadan gitmem. Aha demir bulduk. Madene indik ve demir bulduk. Demir bulduk. İlk önce şurayı bir kazalım. Evet demir bulduk arkadaşlar. Biz bunu bir güzel eritiriz yani. Hadi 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 hadi. Uuu daha var mı? Aa ama arkadaşlar yokmuş galiba. Ben bunu demir kazmayla kazacağım. Hemen şuradan şöyle şunları alalım. Hemen şöyle alalım. Hemen şurada demir kazma. Ha burada burada. Hemen bunu alalım yani. Ee, hemen. Galiba o demir ya, bu da demir. Hemen şöyle inelim aşağıya. Neredeydi o ya? Nerede nerede nerede? Aa burada. Uuu daha da var arkadaşlar. Uuu demir cennetine mi ne düştük ya? Uuu çok var arkadaşlar. Bakın büyücüden çok gizli iş yapıyoruz yani arkadaşlar. Büyücüden gizli iş. Acaba YouTube'un ismi e, bu e, videonun ismini bunu mu koysak ki arkadaşlar yani? Neyse arkadaşlar bu kadar şey yeter bence. Yettiğini düşünüyorum. E, nereden çıkacağız ya? Aman kaybolmayalım. Arkadaşlar galiba şuncacık yerde kaybolduk. Ha kaybolmamışız. Tamam tamam. Tamam şuradan alalım şeyi. Evet tamam. Tamam ya bir an kaybolduk sandım. Yani hemen şu büyücüye bakmak istiyorum ama arkadaşlar ilk önce şu demirleri eritmek istiyorum. Dört tane. O sobayı da yaktım. Isının yani arkadaşlar. Bakın demirlerden bunları yapıyorum. Şu koltukları alacağım. Ee, şunları alacağım. Başka bir şeye gerek duymuyorum. Şu bal kabağını Gerek yok. Yani. Neyse arkadaşlar, ben bir ay nereye bakayım? Güzel büyücüye bakalım yani arkadaşlar. Ne yapıyor büyücü abimiz? Bebek bebek diye dalga geçtik. Sonrasında bir baktık karşımızda. Nerede o? Aa, orada. Lan bebek ne yapıyorsun lan? Bebek. Bebek ne yapıyorsun bebek? Yani arkadaşlar hiç korkmuyorum. Yani korkmasam bu gözetleme kulesine niye çıkayım yani arkadaşlar? Şu ağacıma bir bakmak istiyorum. Daha büyümemiş. Yani arkadaşlar e, şey yapmıyor hiç. Gelmiyor. Normalde dibine gitsek yani arkadaşlar e, saldırır, zehirler. Neyse arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz e, videoya like atıp kanalıma abone olun arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.